Denize sadece birkaç dakika mesafede doğayla iç içe modern ve konforlu bir yaşam düşünün. Üstelik yatırımınız döviz bazında kira getirirken aynı zamanda kendi taksidini ödüyor.
Kuzey Kıbrıs'ın değer kazanan bölgesi Yeni Boğaziçi'nde yer alan Capensis Homes, yatırım yapmak isteyenler için dikkat çekici bir fırsat sunuyor. Ödeme seçenekleri arasında yüzde otuz beş peşinat, kalan yüzde altmış beşi elli sekiz ay faizsiz, yüzde elli peşinat, kalan yüzde elliyi elli sekiz ay faizsiz ödeyin ve bir yıl kira garantisi kazanın. yüzde yüz peşin ödemelerde ise yüzde beş indirim ve iki yıl kira garantisi fırsatı sunuyoruz. Üstelik tüm seçeneklerde full eşya paketiyle konforlu bir başlangıç yapın. Detaylı bilgi için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.